Dino Jeyss kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bugün 29 Kasım 2020. Normalde Cuma günü çekim yapacaktım sizlere Black Friday'de ama hem Şükran Günü'ne denk geldi hem kalabalık da ortam, biliyorsunuz korona Amerika'da şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Ben de pazar günü fırsat bulayım dedim. Hem evime alışveriş yapmak için hem de bu Black Friday ile ilgili bakalım neler var. İndirimde elektronik, işte televizyon, bilgisayar ne varsa bir onları çekmek istedim. Şu anda videoya geçeceğim ama ilk önce tabii ki her zamanki maskemizi takacağız. Ondan sonra yayınımıza başlayalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla bizler burada koronayla yaşamaya devam ediyoruz. Yine bir ikinci dalga gibi bir dalga söylentisi var Amerika'da şu anda. New York kötü durumda, New Jersey kötü durumda. Bizim Florida bölgesi, işte benim bulunduğum Orlando bölgesi, o da kötü durumda. Yani artık Covid'le yaşamaya çalışıyoruz. Hayırlısı olsun. Normalde bu videoyu ben Cuma günü çekecektim ama bir haftadan beri telefonuma Walmart'tan, Costco'dan, Target'tan, ondan sonra Best Buy'dan işte Kara Cuma ile ilgili işte indirim, indirim, indirim falan hep mesajlar geliyordu. Çok kalabalık olduğunu öğrendik. Bugünü seçtim. Yani pazar günü. Bakalım ne var ne yok diye. Şimdi elektronik bölümüne geliyoruz. Bakalım indirimde neler var.
PlayStation yok her zamanki gibi. Şu anda online sipariş verebiliyorsunuz. Şimdi ilk önce isterseniz bir televizyonlarla başlayalım. Evet, televizyonlar bölümündeyiz arkadaşlar. 40 inç olan televizyonu şu anda 228 dolar. Şu gördüğünüz televizyon Philips'in yeni Android TV'si. Google Asistan var bunda. 43 inç 4K. Bakıyorum. Evet. 4K 268 dolar. LG'nin yine bir 4K televizyonunu görüyoruz. 246 dolar 43 inç. 50 inçi 296 dolar. Yani bunlar bugün bana mesaj attı. Walmart indirim var diye ama indirim de görmüyorum. Yani bir 10-15 dolarlık bir indirim var. LG'nin 65 inç 4K 4 çekirdekli olan televizyonu şu anda 498 dolara düşmüş. 75 inci ise 748 dolar. 75 inç 748, gayet uygun bir fiyat. Yine Vizion'un V serisi 65 inç olan 4K televizyonu 468 dolar. Arkasındaki büyük ihtimalle 75 inç. Bunun fiyatı da 658 dolar. Oyun kulaklıklarına geldik. Bunu özellikle çekeceğim. Bunu daha yeni aldım. 50 dolara aldım ben de. Yaklaşık bunun fiyatı 99 dolardı. %50 indirim olmuş ve gayet de memnunum arkadaşlar. Hem ses kalitesi hem mikrofon kalitesi gayet başarılı. Gayet güzel bir kulaklık. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum ama başarılı bir şekilde çalışıyor. Başka neler var? Mesela şöyle bir bilgisayar. Oyun bilgisayarı 999 dolar. Siz tabii videoyu durdurur, ona göre işlemcisine falan bakarsınız. Ben dediğim gibi fazla anlamıyorum bu işlerden.
Ondan sonra bakalım. İşte headsetler var, kulaklıklar var, klavyeler var. Oyun joystickleri var, 59 dolar. Klavyeler var, 79 dolar. Şöyle bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Razer'in zaten biliyorsunuz bu oyun konusunda bu marka gayet başarılı. Bakın bu düşmüş. Bu da 100 küsürlerdeydi, 69'a düşmüş. Mouse'lar 79, 84. Devam edelim. Şu anda PlayStation önündeyim. Şu anda reklamını izlediğimiz video PlayStation 5'in. Ama PlayStation 5 ve 4 maalesef yok burada. Evet, gördüğünüz gibi boş. Kulaklıklarına bakıyorum. Hep PlayStation 4'üm var. İşte 34 dolar, 24 dolar, 54 dolar, 45 dolar, 40 dolar. Yani PlayStation 5'i büyük bir ihtimalle online sipariş alıyorlar diye biliyorum. Bunlar da görüyorsunuz hep 4. İşte joystick 65 dolar. Xbox'lara bakalım. Evet, burada Xbox'ın da boş reyonu. Dediğim gibi online sipariş veriliyor. Xbox'ın kulaklıkları 35 dolar, 29 dolar, 60 dolar, 75 dolar. Yani PlayStation'la hemen hemen aynı. Yani 1-2 dolar oynuyor aralarında. Joystickleri işte gördüğünüz gibi 60 dolar, 65 dolar, 180 dolar. Ve böyle çılgınlıklar da başladı şimdi Amerika'da. Eskiden biliyorsunuz Atari salonlarında oyun oynardık. Ne kadarmış bunun fiyatı? 300 dolarmış. Ve şu anda herkes pandemiden dolayı bu tür joystickli oyunlar alıp evinde oynuyorlar. PlayStation oyunlarına geldim arkadaşlar. Call of Duty Black Ops Cold War 60 dolar. NBA'in 2021 oyunu 60 dolar. Ondan sonra FIFA 2021 70 dolar PlayStation'da. Call of Duty Black Ops 42 dolar. Hemen şeye geçelim istiyorsanız. Xbox'taki fiyatlar da hemen hemen aynı diyebiliyorum. Evet. Call of Duty 42 dolar aynı. Black Ops'un. Mesela FIFA'yı göremiyorum burada.
Bu bölümde clearance yani indirimli reyon arkadaşlar. Bu ürün 18 dolara düşmüş. HDMI kablo. Mesela böyle bir led var. Televizyon etrafına falan döşenen, Wi-Fi'li hem de kullanılan ama fiyatı yazmıyor. Ondan sonra masaya kurulan bir tane cep telefonu tutacağı. Mesela burada da Xbox'ın headsetleri, kulaklıkları var ama fiyatları yazmıyor. Xbox'ım olduğu için herhangi bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Yine indirimli bölümdeyiz. Mesela şöyle bir mouse Razer'in 67 dolara düşmüş 74 dolardan. Mesela bir tane tripod 26 dolar, 8.71 indirime girmiş tripod. Evet, Kara Cuma diye geldik Walmart'a ama gördüğüm kadarıyla fiyatlar gayet güncel fiyatlar. Hatta bazı ürünlere de zam gelmiş. Normalde de zaten bugün Walmart'a gelecektik alışveriş yapmaya, haftalık alışverişimizi ama Walmart gün içinde 2-3 kere işte bugün son gün, işte indirim var, indirim var deyip mesajlar attı. O yüzden geldim. Hani ona da bakayım dedim. Hem onun videosunu da çekeyim ama tabii atasözü der yani sona kalan dona kalır. İşte biz de öyle son güne bırakırsak hiçbir şey yapamadan geri dönüyoruz. Ama işte sonuçta güncel fiyatları gösterdim size. Hem de bugün de işte dediğim gibi Walmart'ta alışverişimizi yaptık. Haftalık alışverişimizi. Ortalama bir 105 dolar tuttu. Ama biraz tabii az aldık. 4 kişilik bir ailenin Orlando'da Yaklaşık 700 ile 900 dolar aylık bir mutfak masrafı var. Şimdi benzin alacağım. Benzinim bitiyor. Ondan sonra sigara alacağım. Marlboro sigarası, uzun Marlboro sigarası burada 6 dolar. Taksiyle beraber işte kartonu 64 dolara falan geliyor. Tabii New York'ta daha pahalı. New York'ta 13-14 dolar diye tahmin ediyorum. Bura biraz daha ucuz. Virginia en ucuzu çünkü fabrikaların olduğu yer. Dediğim gibi benzin alacağım, sonra sigara alacağım ve eve geçeceğim. Bugünlük video bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atarsanız sevinirim. İstediğiniz bir video varsa onu da hazırlamaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Dino Jeyss olarak hepinize sevgiler, saygılar.